Tahkimde Kariyer Söyleşileri programında bugünkü konuğumuz Profesör Doktor Ercument Erdem. Ercument Hocam hoş geldiniz. Kıymetli vaktinizi ayırdınız, davetimizi kabul ettiniz. Bizimle olduğunuz için çok mutluyuz.
Candan Hocam, çok teşekkür ederim davetiniz için. Benim için büyük bir mutluluk. Yeni merkezinizde hayırlı olsun bu vesileyle.
Çok teşekkür ederiz hocam. Sizin tanıtılmaya hiç ihtiyacınız yok ancak izninizle birkaç kelime söylemek istiyorum. Profesör Doktor Ercument Erdem, Erdem Erdem Ortak Avukatlık Bürosu'nun kurucu ortağı ve kıdemli ortağı olarak çalışıyor. Uluslararası ticaret hukuku, birleşme ve devralmalar, özelleştirmeler, tahkim alanında 35 yıldan fazla tecrübeniz var. ICC, İsviçre Tahkim Kurumu, Moskova Tahkim Enstitüsü, Tahran Tahkim Enstitüsü, İSTAK gibi kurumsal tahkimlerde ve pek çok ad hoc tahkimde başhakemlik, taraf hakemliği ve taraf vekilliği yaptınız. Galatasaray Üniversitesi'nde hocamız oldunuz. Bundan çok büyük onur duyuyoruz hepimiz. Aynı zamanda İsviçre Fribourg Üniversitesi'nde de dersler veriyorsunuz. Tüm bunların yanında ICC Ticaret Hukuku ve Uygulamaları Komisyonu Başkanlığınız, ICC Tahkim Divanı üyeliğiniz gibi ICC yanında Uluslararası Barolar Birliği de dahil pek çok uluslararası örgütte aktif görev alıyorsunuz. Tahkim alanında pek çok yayınınız var. Hepimizin yetişmesinde çok büyük emekleriniz var. Bunlar için müteşekkiriz. Ve bugün bizlerle olduğunuz için dediğimiz gibi çok mutluyuz. Benim size yöneltmek istediğim ilk soru, tahkim kariyerinize nasıl başladınız hocam?
Öncelikle bugün burada eski bir öğrencim ve değerli bir meslektaşımla birlikte olmaktan çok mutlu olduğumu belirterek başlayayım. Tahkim kariyerime şöyle başladım. 1990 yılında İsviçre'de Fribourg Üniversitesi'nde doktoramı tamamladım ve o sırada orada çeşitli ahbaplıklar, meslektaşlarla tanışıklıklar edindim. Türkiye'ye döndükten kısa bir süre sonra, sanıyorum ya 93 yılıydı ya 94 yılıydı, İsviçreli bir avukat arkadaşım dedi ki bir ICC tahkimimiz var. Konu da milletler arası acentelik. İsviçreli bir şirket seni taraf hakemi olarak atamak istiyor. Benim için büyük bir sürpriz ve hoş bir tesadüf oldu. Hakem heyetinde de baş hakemimiz Avusturya uyruklu Doktor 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 Trogler. Diğer hakemimiz de rahmetli hocam Profesör Karayalçın. Ben de en genç akademisyen olarak aralarındayım. Tahkim yeri Viyana. Pek çok defa Viyana'ya Yaşar Hoca ile birlikte gittik. Çok hoş bir deneyim oldu. Sonra taraflar sulhen anlaştılar. Biz de sulhe dayalı bir karar yazdık ama ilk hakemlik deneyimim böyle başladı.
Çok güzelmiş hocam. Herkese de nasip olmayacak derecede güzel anılar bırakmış arkada.
Peki o günleri düşündüğünüzde, geriye baktığınızda o gün için kendinize, bugünkü deneyiminizle, tecrübenizle neleri tavsiye ederdiniz? Neyi farklı yapmasını önerirdiniz?
Şöyle, aslında o gün inandıklarımla bugün inandıklarım ve uygulamada dikkat edilmesini düşündüğüm konular değişmedi. Ben yine İsviçre'den döndükten sonra Yaşar Hoca bana tez konumla ilgili Ankara'da Banka ve Ticaret Hukuku Enstitüsü'nde bir konferans verdirdi. O konferans sırasında da dedi ki, tahkimde sadece haklı olmak yetmez. Önce avukatınızı iyi seçeceksiniz, sonra hakeminizi iyi seçeceksiniz ve tabii ki işin aslında da haklı olacaksınız başarılı olmak için. Ben bu avukatınızı iyi seçmek ve hakeminizi iyi seçmekle hocanın ne demek istediğini yıllar içinde anladım. Şöyle, her şeyden önce konunuza gerek hakem olarak gerek avukat olarak hakim olmanız lazım. Öğrenci deyimiyle dersimize çalışmamız lazım. Bir kere dosyamızı iyi bilmemiz lazım. Şimdi konuyu belki ikiye ayırabiliriz. İç tahkim ve milletler arası tahkim. Şu açıdan ikiye ayırmayı öneriyorum. İç tahkimde tabii ki Türk hukukunu çok iyi bilmek lazım. Ama usul hukukunu da bilmek lazım. Çünkü unutmayalım, hakem olarak görev aldığınız dosyalarda iş dönecek, dolaşacak, olası bir iptal davasında mahkemenin önüne gelecek ve oradaki hakim tabii ki işin aslına girmeyecek ama usulü konulara çok dikkatle bakacak. Eğer usulü konulara hakim değilseniz, örneğin dinlenilme hakkına riayet etmediyseniz, bu dosya açısından büyük bir tehlike yaratacak. Onun için usule mutlaka ve mutlaka hakim olmak gerekiyor. Şunu sorabilirsiniz, peki bu milletler arası tahkimde önemli değil mi? Kuşkusuz önemli. Ancak tahkim dostu ülkelerdeki bakış açısı kimi zaman daha esnek olabildiği için burada tahkim yerinin de öneminin altını çizerek biraz daha large davranılabildiğini görüyorum ben uygulamadan. Ama milletler arası tahkimde de şunu söylemem lazım. İster avukat olun, ister hakem olun.
Konunun aslını bilmek, usulü bilmek, yanında çok iyi yabancı dil bilmeniz lazım. Bundan şunu kastediyorum. İngilizce konuşuyorum, Fransızca konuşuyorum. Çok güzel. Hakem olarak karar yazabilecek, duruşma yürütebilecek, avukat olarak çapraz sorgu yapabilecek bir uzman tanığı, o uzman tanıkla yarışabilecek kadar sorgulayabilecek seviyede yabancı diliniz var mı? Eğer yoksa bunu hemen o seviyeye getirin. Çünkü rakipleriniz çok güçlü. Onlarla baş edebilmek için onlarla aynı seviyede olmanız lazım. Hakem olarak buna bir şeyi daha eklemem lazım. Çünkü uygulamada çok görüyorum. Dosyanızı çok iyi bilmeniz lazım. Taraflar, taraf vekilleri dosyalarına çok iyi hakim olmaları lazım. Taraf vekillerinin de normal bizim mahkemelerdeki vekillerden daha ağır bir rol olduğunu düşünüyorum. Çapraz sorgular, duruşmaya hazırlık, delillerin sunulması vesaire açılardan. Bu kaçınılmaz olarak dosya üzerinde çok daha zaman harcamak, çok daha emek vermek, satır satır dosyayı bilmek, delillerin tamamını okumak, delillerin tamamını değerlendirmek, duruşmada karşı tarafın dosyadan çıkaracağı bir delili hemen bulmak, irdelemek kadar hakim olmayı gerektiriyor. Dolayısıyla ister ulusal tahkimde, ister uluslararası tahkimde şunu düşünmeyelim. Duruşmaya gideriz, çıkarız. Tıpkı Çağlayan adliyelerinde yaptığımız gibi. Bu kesinlikle öyle bir süreç değil. Onun için gerçekten hazır olmak lazım. Onu söylemek isterim.
Çok teşekkür ederiz hocam. Çok önemli tavsiyeler bunlar. Genç meslektaşlarımız için özellikle Çağlayan Adliyesi ile tahkimin farkını vurgulamanız da çok önemliydi. Çünkü bazen Çağlayan Adliyeleri hayal kırıklığı yaratabiliyor. Gençleri meslekten soğutabiliyor ama tahkime geldiklerinde daha farklı ve meslekten tad alabilecekleri bir yargılamayla karşılaşacaklarına ben eminim. En azından benim için şahsen öyle olmuştu. Hocam, ICC Ticaret Hukuku ve Uygulamaları Komisyonu Başkanlığınız var. ICC Tahkim Divanı üyeliğiniz var. ICC'deki diğer pek çok komisyonda aktif olarak çalışıyorsunuz. Konuşmamın başında belirttiğim Uluslararası Barolar Birliği'nde aktif görevleriniz var.
Sizin gibi uluslararası örgütlerde görev yapmak isteyen, Türkiye'yi temsil etmek isteyen genç arkadaşlarımıza bu yolda nasıl ilerleyebileceklerini, nasıl bu konuda yol alabileceklerini neler tavsiye edersiniz?
Candan Hocam, bu soru bana her konferansın sonunda, her eğitimin sonunda sorulan soru.
Haklı bir soru demek.
Bu çok haklı bir soru. Hatta hatırlıyorum sizlerle beraber sen İSTAK Genel Sekreteri iken yaptığımız bir eğitimde de sorulmuştu.
Evet.
Daha sonra Tahkim Okulu'nda da soruldu. Pek çok defa soruldu. Keşke şöyle bir reçetem olsa ve diyebilsem ki ABC'yi yapın, tahkim dünyasına hoş geldiniz.
Keşke.
Ne yazık ki böyle bir reçete yok. Ama yapılması gereken şeyler var. Birkaçını bir önceki soruda söyledim.
Hı hı.
Yani hukuku iyi bilmek lazım, usulü iyi bilmek lazım, yabancı dile hakim olmak lazım. Tamam. Bunlar yetiyor mu? Bunlar yetmiyor. Çok rekabetçi bir dünyadayız. Bizlerin tahkime girdiği zamana göre bugün hem tahkim dünyasında çok daha fazla oyuncu var, rekabet daha fazla ama çok daha fırsat da var.
Hı hı. Hı hı.
Yani benim tahkime başladığım yıllardaki ICC'nin dosya numara sayısı 6 binlerde veya 5 binlerdeyken bugün 26 binlerde. Yani fırsatın da o oranda arttığını düşünelim. Şimdi tabii bu konuda bir isim yapmak ve öne çıkmak zamanla ilgili bir şey. Bunu konferanslarda katılarak, akıllı sorular sorarak, makaleler yazarak, eğitimler vererek, tezinizi, yüksek lisans tezinizi, doktora tezinizi bu konularda yoğunlaşarak verebilirsiniz. Bu bir günden ertesi güne olacak bir süreç değil. Avukatlık ve hakemliği de ikiye ayırmak istiyorum. Çünkü avukatlıkta şöyle bir şansınız olabilir. Eğer sizin görev yaptığınız büro, tahkim işleri yapan bir büroysa bir tarafından bulaşırsınız, ekibin içinde yer alırsınız, pişersiniz, böylece gelişirsiniz. Hakemlikte de yine görev yaptığınız büro ortakları, kurucusu, hakemlik yapan birisi ise ve size hakem sekreteri olarak görev verebiliyorsa veya bazı araştırmalarda size şans tanıyabiliyorsa, bu da sizin tahkim dünyasına girmeniz için bir fırsat olabilir. Bütün bunlar dahi tabii sizin bir anda tahkim dünyasına kabul edilebilmeniz için yetmiyor. Ama yine bizim tahkime başladığımız yıllarla bugün arasında çok sevindirici gelişmeler var. Mesela genç tahkimciler var.
ICC'nin YAF'ı var. İSTAK'ın YAF'ı var. ICC'nin 40 yaş altı tahkim grubu var. Tahkimde cins eşitliği nedeniyle kadın ve erkek hakemlere daha fazla aynı oranda şans verilmesi çok uzun yıllardır benimsenen bir anlayış oldu. Bunlar çok olumlu gelişmeler ve gençlerin önünü açıyor. Şimdi bizim büromuzda tahkim ekibimizin en genç üyelerinden birisi bir davada hakem olarak atandı.
Harika.
30'lu yaşlarının başında. Bu hem kendisi için hem benim için çok büyük bir gurur vesilesi. Çünkü demek ki attığımız tohumlar tutuyor, yeşeriyor. Ne kadar Türk hukukuna iyi tahkimci, genç tahkimci kazandırabilirsek o kadar başarılıyız. Bizim rekabet alanımız bütün dünya. Türk hukukçularının rekabet alanı bütün dünya olmalı. Genç arkadaşlarıma da bunu öğütlüyorum. İsviçre sadece İsviçre hukuku daha tarafsız, nötr diye mi bu kadar başarılı?
Hayır.
Çünkü İsviçreli hukukçular tahkime çok yatırım yapıyorlar. Kendilerini geliştiriyorlar, tahkimi geliştiriyorlar. Buradaki pastanın herkese yetecek kadar büyük olduğunun farkındalar. Kendi hukuklarını öne çıkarırken kendilerini de öne çıkarmış oluyorlar. Bu nedenle biz Türk tahkim camiasının üyeleri, yeni gelen arkadaşlarımız, mevcutlar, hocalarımız, avukatlar, meslektaşlarımız, aslında bizim hedefimiz, pazarımız tüm dünya olmalı. Ne kadar çok Türk hakem uluslararası işlerde, Türk hukukunun uygulanmadığı işlerde hakem olarak atanırsa ben Türk tahkimini veya Türk tahkimcilerini o oranda başarılı görürüm. Ne zaman Türk hukuk büroları Türk hukukunun uygulanmadığı konularda dahi dava almayı başarabilirlerse o zaman biz dünya çapında rekabet ediyor seviyeye gelebiliriz. Onun için kendimizi buna göre hazırlamalıyız. Genç arkadaşlarıma da hedefi ve ufku bu yöne çevirmelerini öneriyorum. Şimdi yine sorunuza dönersek, tabii milletler arası tahkim için Milletler arası konulara biraz aşina da olmak lazım. Yani o konularda da çalışmış olmak lazım. Örneğin benim Milletler Arası Ticaret Hukuku Komisyonu'na, ICC'ye girmem bu vesileyle olmuştur. Vesile de şuydu. Ben doçentlik tezimi sif satışlar konusunda yazdım. 96 yılında. O sırada da ICC Incoterms'lerin 2000 versiyonunu hazırlamak için bir çalışma grubu kurmuş ve bütün milli komitelerden aday istemiş. Milli komite de beni o çalışma grubuna aday gösterdi. Şimdi işte 95 yılındaydı galiba ben Milletler Arası Ticaret Hukuku Komisyonu'na önce üye olarak girdim. Sonra uzun yıllar başkan yardımcılığı yaptım. Sonra Fabio ile beraber bir 5 yıl kadar eş başkanlık yaptım. Şimdi bir 4-5 yıldır da başkanlığını yapıyorum. Dolayısıyla böyle bir vesile oldu. Benim tezimin Incoterms'lere ilişkin olması. 2000 versiyonunu hazırladım. O grupta yer aldım. 2010 versiyonunu hazırlayan grupta yer aldım. 2020 versiyonunu hazırlayan grupta yer aldım. Bunları Türkçe'ye çevirdim vesaire vesaire. Şimdi ilgi alanlarınız tabii sizi uygulamayla bir araya getirdiği ölçüde hem öğretiye hem uygulamaya katkıda bulunuyor. Ben bu şansı yakaladım. Gerçekten çünkü bu şans her zaman denk gelmiyor. Bu açıdan ben şanslı birisiydim. Bu şansı yakaladım ve ama bu yolda ilerlemek isteyenlere de yine ilgi alanlarıyla uygulamayı kesiştirmelerini öneririm.
Çok güzel özetlediniz hocam. Hepimiz de sizden okuduk aslında Incoterms'leri, o kural kitapçığını sizin tercüme ettiğinizi biliyoruz. Hepimiz de oradan okuduk. Son soruyu aslında bir şekilde cevaplamış oldunuz. Ama genç tahkimcilere, genç meslektaşlara çok güzel tavsiyelerde bulundunuz. Bir tek şey söyleyecek olsanız, bu olmazsa olmaz. Söylediklerinizin içinden olabilir veya ekleyeceğiniz olabilir. Bunu mutlaka yapın, bu olmazsa olmaz arkadaşlar diyeceğiniz nedir hocam?
Bu şudur. Kendinize ve müvekkilinize saygı duyun. Kendinize ve müvekkilinize saygı duyduğunuz zaman hazırlanmanız gerektiğini, araştırmanız gerektiğini, çalışmanız gerektiğini daha iyi idrak edersiniz. Bu tahkim meselesi, şunu da söyleyeyim, bizim Çağlayan Adliyesi'ndeki duruşmalarımızla karşılaştırmak açısından değil veya onları yermek açısından değil ama benim gerçekten avukatlık mesleğinin icra edilme şekline Büyük katkı sağladığını düşündüğüm bir kurum. Neden? Çünkü duruşmalar daha özgür, süreler daha geniş, konular daha fazla irdeleniyor ve gerçekten gerçek araştırılıyor. Şimdi böyle olunca sizin nasıl olsa bilir kişi bakar, hele bir rapor gelsin itiraz ederiz, bakarız, süre uzatımı isteyelim, yazılı beyanda bulunalım gibi lüksleriniz avukat olarak gittikçe daralıyor ve azalıyor. Ya konunuzu biliyorsunuz, dosyanızı biliyorsunuz, iyi hazırlandınız, delillerinize hakimsiniz ve bunları ifade edecek belagatınız, dil bilginiz, yabancı dil bilginiz var. Başarılı oluyorsunuz ya da başarısız oluyorsunuz. Burada bir şey daha önereceğim. Genç arkadaşlar tabii tahkimde yer almak çok prestijli bir şey ama avukat olarak ama hakem olarak. Ama hazır hissetmiyorsanız kendinizi bu işe girmeyin. Çünkü yanlış bir adım sizi bütün kariyeriniz boyunca izleyebilir. Acelesi yok, hazır olun, çok antrenman yapın, maça öyle çıkın.
Hocam harikaydı. Çok çok teşekkür ederiz. Bizimle birlikte olduğunuz, zaman ayırdığınız için, bu eşsiz tavsiyeler için de çok tekrardan teşekkür ederiz. Çok keyifli bir sohbet oldu. Sizinle burada olmak çok güzeldi. Teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim Candan Hanım.
Çok sağ olun hocam. Bugünkü konuğumuz Profesör Doktor Ercüment Erdem'di. Tahkimde Kariyer Söyleşileri programını bugün Ercüment hocamızla birlikte yaptık. Bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle.